Hayvanlar aleminin Balkanlarda, Türkiye'de ve Orta Doğu'da yaşayan bir üyesi. Dikenli keler çoğu zaman sürüngen akrabalarıyla karıştırılabilse de ülkemizde hemen her yerde görülebilen özgün bir tür. Ancak adını bilen pek de fazla değil. 1900 metre yüksekliğe kadar yol kenarlarında taşlık, kayalık alanlarda ona rastlayabilirsiniz. Bazen ağaçlara tırmanır ya da yaşlı zeytin ağaçlarının kovuklarına gizlenir. Boyu en fazla 40 santimetre uzunluğundadır. Büyük olsa da zararsızdır. Baş kısmı yassı ve diken şeklinde çıkıntılıdır. Durduğu yerde başını yukarı aşağı indirip kaldırır. Kuyruk pulları halkalar halinde düzenlenmiştir. Her halkada iki sıra pul bulunur. Ülkemizde iki farklı alt türü bulunur. Dikenli kelerin ana besinlerini böcek ve örümcekler oluştursa da bitkisel maddeleri de yediği bilinir. Bu sürüngenler oldukça iyi tırmanıcılardır. Dikenli keler kendini tehlikede hissettiğinde ağaç dallarına çıkarak güvenliğini sağlar. Oldukça çeviktir. Sıcağı sever. Yaşadığı bölgelerde sıcaklık 35-40 derece arasında değişir. Mart-Mayıs ayları arasında çiftleşen dişi keler 15'e kadar yumurtayı oyuklara bırakır. 90 gün içinde yumurtalar kırılarak yavrular çıkmaya başlar. Birinci yaşını dolduran yavrular ergenlik dönemine girer ve 2-3 yaşından itibaren üreme olgunluğuna ulaşır. Ortalama ömrü 15 yıldır. Dikenli keleri artık tanıyorsunuz. Yaşam alanımızı paylaştığımız bu zararsız sürüngene rastlarsanız bu şansı iyi değerlendirin. Çünkü siz fotoğraf çekmeye davranana kadar muhtemelen o gözden kaybolacaktır.